Yepyeni videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır çekmek istediğimiz 24 saat terasta kalma videosunu çekiyoruz.
Herkese merhaba. Elif Nur bugün 24 saat terasta kalacak. O yüzden çantasını hazırlayacak sizinle beraber ve terasa gönderiyoruz Elif Nur'u. Hadi hazırla bakalım çantanı.
En başta gece karanlıkta korkmak istemediğim için böyle bir ışığımı alacağım. Böyle kamerada gözüküyor umarım yandı. Böyle tatlış bir ışık alacağım. Hemen çantama koyayım bence. Hemen bu göze koydum. Daha sonra benim vazgeçilmezim bu iki tatlı peluşu alıyorum arkadaşlar. Ben bunlarsız uyuyamıyorum.
Tamamdır. Sen onları yanına koyarken hızlıca devam et.
Evet.
En son içine yerleştiririz.
Sonra bir tane, evet. Bir tane böyle göz bandı var. Bu da yine vazgeçilmez. Böyle kitap okumak istiyorum. Yani yatmadan önce falan okuyabiliyorum.
Burada kitapları var Elif Nur'un.
Şöyle. Aynen. Bu iki kitabı alacağım. Hangisini okuyacağımı o zaman karar veririm. Toka alacağım eğer sıcaklarsam takmak için. Ve tabii ki tabletimi alıyorum. Aldım, belki çizerim. Bununla konuşurum keşke.
Tamamdır. Birazdan terasta zaten size göstereceğiz.
Su alacağım.
Tamam.
Tabii ki. Başka ne koyabilirim onu düşünüyorum.
Şuradan bir şey alacak mısın?
Şunu alacağım.
Tamam.
Bir de bunu. Bu ikisini alacağım.
Tamamdır. Alacağın şeyler bu kadar galiba.
Şöyle tekrar bir son kez göz getireyim. Bir de hırka alacağım. Şey yapmamak için, üşümemek için. Hırka evet.
Evet, maskeden bir şapka yaptığımız bebeği görüyorsunuz.
Aldım. <laughs> O maskeyi kullanmıyordum zaten, o yüzden öyle yaptık. Bir tane de hırka alıyorum arkadaşlar. Son olarak
Tamam, bunları yerleştir ve balkonda buluşalım o zaman.
24 saatlik yaşam alanıma gelmiş bulunmaktayım. Şimdi burayı size göstereceğim. Burası gerçekten çok sıcak. 24 saat nasıl burada kalacağım bilmiyorum. Yani en sıcak günü seçmişsiniz sanırım. Neyse.
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Evet. Ben hemen başlıyorum. Burada bir tane masam ve sandalyem var.
Ha, bu arada en önemli şeyleri unutmuşuz biz.
Evet.
Yastık ve yorganını.
Yastık ve yorgan. Bu arada hula da aldım.
Yani gece ne yapacak onu bilmiyoruz.
Hula da aldım. Buraya hemen koyayım.
Onları da size göstermeden getirdik, burada gösteririz diye. Burada yemek yeme alanı, oturma alanı falan filan.
Aynen. Aynen. Resim çizme falan filan.
Aynen.
Sonra burada bir tane pembiş koltuğum var. Burada da kedili yastıklarım var. Kedileri çok severim.
Evet, burada yatıp kalkacak Elif Nur. Yani başka yerde yok olmadığı için.
Evet, yerde yatamam çünkü karıncalar beni yer.
Evet, bu koltuğun için avantajı oldu bu terasta.
Evet.
Burada
Çileklerimiz var. Sonra şurada en sağ solda sukulent falan var. Soğan var.
evet. Burada gülümüz var, daha çıkmadı.
Evet. Ben.
Diğer terasın diğer tarafını gösterelim. İlerleyen zamanlarda beraber oynayacağınız arkadaş şurada. Onu göreceksiniz.
Evet.
Burada bir tane yine sandalye var. Burada bir tane neydi bunun adı?
İsmini unuttum onu.
Ben de Sardunya, bunun rengine bayıldım bu arada.
Sardunya, sardunya. Evet, burada değişik çiçeklerimiz var.
Evet. Böyle cevizmiş herhalde bu.
Bunlar ilerleyen zamanlarda zaten sularsınız akşama doğru.
Bir sürü çiçek var. Aynen. Şu taraflarda da böyle bir çiçekler var.
Sarmaşıkları vesaire var.
Aynen.
Yani burası da zaten bizim odanın camı.
Evet. Şurada da iki tane böyle.
Yani 24 saat geçireceğiniz yer burası Elif Nur'la beraber.
Aynen.
Bakalım nasıl olacak.
Dizayn edeyim bence artık.
En çok zorlayacak bu güneş arkadaşlar.
Ay, güneşe asla bakamam.
Göremiyorum.
Bak şurada. <laughs> Hayır, gözlerim.
Bakamıyoruz. <laughs> Evet, şimdi bence eşyalarını sen yerleştir.
Aynen.
Ondan sonra devam edelim.
Evet. Şimdi evime iyice yerleştim arkadaşlar. Ve kahvaltı zamanı geliyor. Ayrıca hem acıktım hem o kadar susadım ki buz gibi bir suya ihtiyacım var.
Tamamdır. Ben sana şimdi kahvaltını getireceğim. Sen burada biraz takıl bakalım ne yapacağını bilmiyorum.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar biz Elif Nur'a kahvaltısını getirelim. Elif Nur'un getirdim kahvaltısını. Ama nasıl bir manzarayla karşılaştım bakın. Görüyorsunuz. İlkel yaşamda bir arkadaşımız var burada.
Güneşten korunmaya çalıştım ama olmadı. En başta şu arkadaşla bir kafa sallama yarışına girdik.
Bu arkadaşla mı?
Evet, o arkadaşla.
Nasıl bir kafa sallama yarışı yaptınız? <laughs>
Karşılıklı kafa salladık.
Evet, başla o zaman.
You can't touch this.
Neyse, sen kahvaltını yap gel bakalım.
İlk bir su içeyim de.
Evet, bir suyunu iç. Bu arada sıcak su koymadım. Soğuk su koydum. Uzun süre soğuk kalsın diye termosun içinde.
Heh.
Umarım uzun süre soğuk kalır diye düşünüyorum. Evet. Soğuk mu?
Evet.
Tamamdır. Bu videoyu uzun süredir çekmek için düşünüyorduk arkadaşlar. Ama bir türlü böyle hava fırsat vermedi yani bize. Ya çok soğuk oldu ya böyle yağmurlu oldu bilmem ne.
Yani.
O yüzden çekemedik. Ve bugün çekmeye karar verdik ki bugün de çok sıcakmış, onu öğrendik.
Evet.
<laughs> Ama yapacak bir şey yok, artık başladık.
Bak, eğer bu börek soğuksa o da böyle ısınmıştır.
Evet, böreği getirdik. Hayır, sıcak börek. Ondan sonra kahvaltılık bir şeyler getirdim ona.
Hayır.
Şimdi Elif bunları yesin. Kahvaltısını yapsın. Sonra sizinle beraber tavuğuyla biraz oynasın ve tavuğunu beslesin bence.
Çünkü artık o da acıkmıştır.
Tamam.
Kendisi kahvaltısını yapsın, tavuğunu da beslesin.
Tamam.
Hadi artık sen ye, afiyet olsun sana.
Teşekkürler.
Görüşürüz.
Kahvaltımı yaptım. Şimdi tavuğumun yemeğini hazırlama vakti geldi. Evet, yanlış duymadınız, benim bir tavuğum var. Hatırlayanlar vardır belki. Benim bir günümü tatlı bir civciv yönetmişti. O civciv birazdan göreceğiniz tavuğa dönüştü arkadaşlar.
Evet, dönüştü.
<laughs> Dönüştü, evet.
Evet, yemeğini hazırla bence. Şöyle bir kıvırcık veriyoruz biraz.
Aynen hemen.
Kıvırcığı gerçekten çok seviyor.
Aynen, kavurucuyu çok seviyor. Hemen koyuyorum.
Tamam.
Sıcak olmuş.
Yeminden de biraz koy.
Koyacağım. Şöyle döksem.
Aynen, direkt dök onu. Bu yumurta yemi. O normal çok sevdiği. Bunu tek başına yeme, yeter o kadar.
Tamam.
Biraz da su dök onun üstüne. Onun üstüne su dökünce yiyor. Niye biz de bilmiyoruz.
Aynen. Ve kuru sevmiyordur. Ay.
Tavuğa götürelim. Al bakalım.
Bu.
Şimdi o küçük civcivi. Bu arada o küçük civcivin bir videosunu şuraya hemen koyayım. Görün siz de. Bakın bakın nasıl koşuyor peşimden. Sizin gözünüzün önünde bırakıyorum. Bakalım hangisine gidecek.
Geçtim yanına. Hayır ya.
Olmaz. Benim istediğimi seçti yani.
Arkadaşlar, Muhammed amca kitap okurken civciv de yanına uçuvermiş.
Küçük civciv böyle kocaman bir tavuğa dönüşüyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Geldi.
Garipsedi. Neden?
<laughs> Gördüğünüz gibi kocaman bir arkadaş oldu bu. Bakın. <laughs> Direkt kıvırcığa daldı gördüğünüz gibi. Her şeyden çok seviyor bu kıvırcığı. Elif Nur'dan daha çok, çok seviyor.
Aynen. Evet.
Dün de Elif Nur'un kolunu ısırdı bakın. Göstereyim size.
Babama biraz sinirlenmişti. Onunla biraz konuştum ağlarken. Onun anladığını düşünüyorum. Çünkü dedi.
Umarım anlamıştır. <laughs> Biraz yemeğini yesin, sonra biraz bununla oyun oynarız. Bizim peşimizden koşmayı çok seviyor. Koca kıvırcığı bitirdi. Diğer yeme ağzını sürmedi.
Almıştım.
Daha yumurtlamış mı? Bak bakayım.
Bakalım. Yumurtlamışsa güzel olur ama yumurtlamamış.
Yumurtlamamış mı daha? Sabah erken daha, belki daha sonra yumurtlar.
Aynen. Bazen sabah köründe yumurtluyor. Bazen gecenin köründe yumurtluyor.
Evet, yumurtlayınca bir de bağırıyor böyle. Duysanız sesini.
Evet. Uyandırıyor bizi.
Evet, biraz da arkadaşım şu yemekten ye.
Şundan yersen yok, hayır.
Şunlar, şu.
<laughs> İstemiyor.
Evet, ilk önce kıvırcıkların hepsi bitecek.
Heh.
Heh, yemeğe başladı. Bu yemeğini yesin, sonra biz devam ederiz.
Bu sefer de kıvırcığı ağzını sürmedi. <laughs> Bakın şurada çak tavuğumuz. <laughs> Kaçıyor hemen ya. Umarım buraya zıplamaz.
Genelde Elif Nur'un üzerine zıplıyor burada.
Evet ama
Elif'in koltuğa çıktığında, ama bakalım bugün zıplayacak mı?
bu sefer zıplamaz, ayakları biraz pislenmiş.
Aşağı indiririz geri. Gel gel.
Nasılsın?
Koş koş koş.
Ne oldu?
<laughs> Kameraya geliyor.
Gıdıklayacak şimdi beni. Gel.
Gel gel gel. Hop bir
Bakın şimdi.
gelmedi.
Hadi zıpla Elif Nur'un yanına.
Oy.
Zıplayacak. Gördüğünüz gibi zıpladı ve eşelenmeye başlayacak birazdan.
Yok, bu sefer inmeye <laughs> karar verdim.
Beni takip ediyor. Çok kızgın bugün kendileri. Tavukla birazcık zamanını geçirebilirsin Elif Nur. Ayağım zıplıyordu az daha.
<laughs>
Bugün benden ne istiyor hiçbir fikrim yok.
Ah, eşelenmeye başladı. Maalesef toprak göremediği için halıları sürekli eşeliyor.
Evet, terasta yaşadığı için toprak göremiyor ve yerleri böyle gıdıklamaya çalışıyor.
Bu bir balkon tavuğu.
Evet. Ne söylemek istersiniz?
<laughs> Ay düşeceğim. Evet, bu arada Muhammed abimden rica ettim. Benim zulamı da getirdi. Şeker zulamı.
Aynen. Bugün bayram. Bayramın son günü galiba.
Üçüncü gün aynen son.
Aynen. Bu arada bayramınızı kutluyoruz arkadaşlar. Şeker uzatıyoruz size böyle. Elif Nur'un topladığı şekerler.
Buyurun.
Kendi evdeki şekerler değil yani.
Evet. Aynen. Can birazcık böyle uzuyor.
Geldi.
Ay. Selam.
Heh.
Çok.
Bakın Elif Nur'un yanına yattı, görüyor musunuz?
Hayır. Hayır. Korktum şu an.
Ne oldu?
İster misin? Ay istersin.
Şekerleri gördü herhalde.
<laughs> Al bunu sen yiyesin.
Tamam, biz tavuğu yerine koyalım. Birazcık Elif Nur'u ben burada yalnız bırakacağım.
Yiyor. Ay.
Artık ne yapar bilmiyorum.
Oy.
Ben burada çok, çok sıcakladım arkadaşlar.
Hiç sıcaklamıyorum zaten. Ben sen miyim?
Şimdilik görüşürüz. Ben gidiyorum. Elif Nur, biz geldik. Ne yapıyorsun?
Hoş geldiniz. Şimdi yeni TikTok videoları çekmek amaçlı böyle TikTok videolarına falan bakıyorum. Fikir amaçlı.
Ha, bu arada onu söyledik mi arkadaşlar biz daha önce TikTok videolarımızı?
Aa, hayır söylemedik.
TikTok çektiğimizi söyledik mi?
Hayır.
Evet arkadaşlar, bizim TikTok'ta bir kanalımız var. Orada da videolar çekiyoruz. Burada komik videolar çekiyoruz. Çocuk videoları çekmiyoruz. Eğer izlemek isterseniz aşağı linkini bırakıyorum. Profil resminde ve ismini de şuraya bırakırım.
Aynen.
Aynen. Eğlenceli videolar çekiyoruz. Elif Nur'la ben oluyoruz orada.
Aynen. Böyle komiklikler yapıyoruz. Değişik şeyler.
Evet. İzlemek isterseniz bekleriz sizi de. Evet, ne yaptın bakalım biz yokken? Kitap okudun mu? Kitap okumamışsın bile.
Hayır.
Evet, tableti yine sarmış arkadaşlar.
Evet.
Kitap okumamış. Kitap oku birazcık bence. Hiç her şey yerinde yerinde duruyor. Ne yaptın sen burada bir saattir? Uyudun herhalde.
Hayır. Sabah uyuyan biri değilimdir. Zaten gece de uyumayı pek sevmem de zar zor işte. Birazcık şey yaptık. Paps'la konuştum. Buradan doğru. Sonra biraz dediğim gibi TikTok'a baktım.
Hala oturuyorum işte.
Çiçekleri sulama vakti geldi mi sence?
Evet.
Bu arada güneş gitmiş.
Aynen, biraz soğuk. O yüzden böyle şey oldu zaten.
Yeni fark ettim şu an.
Üstüme biraz örteceğim az sonra.
Evet, bu senin için iyi olmuş.
Evet.
İstersen bir kovaya su dolduralım, sonra çiçekleri sulama vakti. Hadi sula bakalım.
Oy.
Yavaş dök, çok hızlı döküyorsun. Çok havadan dökme. Burada çileklerimizi suluyoruz. Bakın bunların hepsi çilek olacak.
Şu an çilekler çilek olduğuna pişman oldular.
Bakın bunların hepsi çilek olacak. Çiçeklerin hepsi.
Oy.
Burada Elif'in en sevdiği çiçek var.
Yeni gördüm ama bayıldım gerçekten. Tavuk bunu da bazen <laughs> ısırıyor.
Bu 2 senedir bizde ama Elif Nur'u yeni görmüş.
Evet. <laughs> Bunlar daha kapanmış.
Bu küpe çiçeği. Bunlar daha açılmadılar hiçbiri.
Küsmüş çiçekler.
Ama bir sürü var gördüğünüz gibi. Biraz dökelim bu.
Ay ayağıma bak.
Suyu çok seviyor çünkü. Sonra bakın burada da çiçeklerimiz var ama bunlar.
Ama onlar saf.
<laughs> Evet.
Yapay daha doğrusu. Buradakine de çiçek.
Bakın burada ne var? Dünden kalma bir yumurta herhalde.
Aa, beyaz.
Beyaz çıkmış bu sefer. Kahverengi çıkıyor genelde.
Aa.
Tavuğumuzun yumurtası. Su doldursana. Boş şey getirmiş arkadaşlar bize ya. Bu ceviz ağacı. Ama daha ceviz çıkarmadı hiç.
Evet. Şuna dökün. Bu ne bilmiyorum.
Onu ben de bilmiyorum. Bu gül. Bakın burada bir tane gül çıkmış. Size göstereceğim.
Hadi.
Bakın şurada.
Aa, minnacık.
Göremedim. Bak şurada bakın.
Çok tatlı.
Ama bu dök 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 böyle bayağı bir dök. Çok az döküyor.
Yok, yumurta ıslanmasın diye yaptım.
Islansın azıcık. Yıkanır.
Doğru.
Biberler var burada. Topkapı'da inerler.
Gerçek. Ha ha ha.
Dök dök biraz. Çok havadan dökme, tomurcuklarını yıkacaksın.
Ya bir döktüm.
Bu kızın hiç ayarı yok.
Bu arada arkadaşlar benim pek çiçeklere, bitkilere böyle bir şeyim yoktur.
Burada domatesimiz var.
İlgim.
Dök dök dök. Bakın burada çiçekleri çıktı. Bunlar domates olacak inşallah. Burada patatesimiz var.
Ha, şunu yiyor tavuk ya. Bunu gözük gözük.
Evet dök hadi. Ve burada tabii ki üzümlerimiz var. Bakın size üzümleri göstereceğim. Yukarıda.
Bu taraftakileri de dökelim.
Bakın.
Bu kitabı kesinlikle tavsiye ediyorum. Çünkü böyle çok duygulu bir kitap. İlk defa duygulu bir kitap okudum ve bayıldım.
Nasıl bir duygulu kitap? Anlat bize.
Kısaca hemen özetleyeyim. Almak isteyenler varsa hepsini anlatmayayım.
Limon Kütüphanesi.
Bir tane bir kızın annesi kanser dolayısıyla ölüyor. Babasıyla yaşıyor ve babası limonlarla ilgili bir limonların tarihçesi diye bir kitap yazıyor. Fakat bu limonlar hayatlarını biraz kötü etkileyebiliyor. Bu kadar söylemem yeterli bence.
Gerisi hikayenin devamında var diyorsun.
Aynen. Ben bayıldım.
Bence o zaman kitabını okumaya başlasan artık.
Peki.
Çünkü kitap okuman gerekiyor.
Evet. Başlayayım.
Seç birini. Hangisini seçiyorsun okumak için?
Akşam okumayı düşünüyorum bunu. Ben bunu okuyacağım. Buna devam edeceğim.
Bakalım Elif Nur ne yapıyor? Akşam oldu arkadaşlar. Elif Nur'un yanına geldik. Oo, burada bir şeyler yapmış. Resim yapmış biraz bak. Fil Necati ile bir tane panda çizmiş. Elif Nur.
Aa, merhaba.
Biz geldik. Işığını buraya açmış.
Hoş geldin.
Müzik mi dinliyordun?
Aynen.
Şöyle biraz ışığa gel.
Çok üşüdüm.
Orada karanlıkta gözüküyorsun.
Tamam.
Ne yaptın bakalım?
Gerçekten. Resim falan yaptım.
Şöyle biraz geri git.
Tamam.
Çok ışıksızız. Şöyle yapayım ben.
Evet. Karanlık olduğu için. İki tane resim çizdim. Böyle bir panda çizdim.
Evet, gördük az önce.
Ha, o zaman onları göstermeye gerek yok. Biraz dağıldı tabii ortam. Kitabımı okudum. Bir yarım saat falan. Öyle müzik dinleyeyim dedim. Yani öyle.
İyi yapmışsın. Biz de bugün Harry Potter izleyecektik, haberin varsa.
Aa evet hatırladım.
Hatırladın mı?
Dördüncüdeydik. Yani bir iki günde bitiriyoruz bir filmi. İki bölümde izliyoruz yani.
Aynen. Ay, değişik böcek geldi.
Ay, ay hiç sevmiyorum onu.
<laughs> Uçuyor.
Tam zamanında işte en kötü şey de bu. İşte Ateş Kadehi'nde kalmıştık.
Evet.
42. dakikasını geçmiştik sanırım, öyle bir şeydi.
Evet, Elif Nur'a ben bu arada Harry Potter serisini tamamlatıyorum.
Heh, aynen.
Ben izledim birkaç kere zaten. Elif Nur'u da biraz izlemesini istiyordum. Kitaplarını falan okumasını istiyorum.
Ay, bir izleyeceğim filmi.
Güzel gözüküyor, şuraya bak. Neyse. <laughs> İşte onu izleyecektik. İstersen burada izlemeye devam edelim.
Olur. Umarım interneti çeker, iyi çeker.
Bu arada arkadaşlar bakın, ışık tutuyorum ki Elif'in yüzü gözüksün diye.
O şekilde yani.
Yoksa bakın gözükmüyor. İyi, anladım.
Bilmiyorum.
O zaman sen birazcık daha otur, ben bilgisayarı falan getireyim.
O şekilde. Okey.
Sonra Harry Potter'ı izlemeye devam edelim. Evet, açtım ve geldim.
Merhaba.
<laughs> Ne diyordun? Kardeşim helikopter falan.
Aynen. Şarkıyı söyledim. Pırr kardeşim helikopter. Bam bam yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı anca rüyamda.
Tamam.
<laughs>
Evet, filmi açtım.
Güzel.
Biraz donacak ama arkadaşlar bilmiyorum. İzleyebilecek miyiz bakalım.
Umarım. Yine dondu.
Daha turnuva başlamadı. Bu Harry'nin ismini sence kim attı? Kadehe.
Pek bir fikrim yok. Karşı takımdan biri atmış olabilir yani. Karşı takımın müdürlerinden biri. Bilmiyorum.
Öyle düşünüyorsun.
Aynen.
Bakalım kim attı? Filmin sonunda görüşürüz.
Evet, filmimiz bitti. Ne düşünüyorsun Elif Nur? <laughs>
Arkadaşlar ilk defa Voldemort'u bu kadar kötü şekilde gördüm. Şu an şoktayım. Sonu çok kötü bitti.
Evet, zaten kimin olduğunu da gördük, ateş kadehini atan kişinin. Aşağısı da yorumlara yazın. Elif Nur çok şaşırdı o kişi de. Ben de ilk izlediğimde çok şaşırmıştım.
Bu şekilde.
Böyle işte. Sana iyi oturmalar, iyi yatmalar. Sen artık bence yat yani.
Hayır ya. Ben biraz hava alacağım.
Tamam, ben gidiyorum artık.
Görüşürüz.
İçeride biraz çizim falan yapacağım. Sana iyi uykular.
Bay bay.
Günaydın herkese. Artık sabah oldu. Şimdi Elif Nur'u uyandırmaya gideceğim. Bakalım ne yapmış. Gördüğünüz gibi böyle dağıttık her yer. Tablet, gözlükler burada. Ve Elif Nur da burada. Elif Nur. Artık kalk bakalım, görevin tamamlandı. Nasıldı gece? Üşüdün mü?
Evet.
Evet, biraz üşüdü gece. Ama mecburen görevi tamamlamak zorunda. <laughs> Saçlara bak. Güzel miydi terasta yatmak?
Biraz korkunçtu. Bir de üstüne örümcekli rüya görünce
Örümcekli rüya mı gördün?
anlatayım mı?
Anlat bakalım.
Şimdi biz aşağıdaki holdeydik, mutfak.
Sesli konuş, biz duymuyoruz.
<laughs> Sesim açılmadı da daha. Dur. Mutfakla hol arasındaydık Muhammed abimle. Bir tane şu kadar bir örümcek. Şu kadar böyle tarantulamsı ama böyle kocaman. O bizim peşimizde koşturuyor, sopayla vuruyoruz. Ölmüyor, daha çok zıplıyor. Biz tavanlara tutunuyoruz. O zıplıyor bir şeyler. Ay. Çok kötü.
Şeyden alıntı galiba arkadaşlar.
Harry Potter.
Harry Potter Sırlar Odası'ndan birazcık <laughs>
Evet, biraz daha.
etkilenilmiş galiba.
Aynen.
Avokadon nerede? Yerlere mi düştü?
Burada. <laughs> Böyle bakınca armuta benziyor.
Evet. Bu videonun da sonuna geldik. Görevimiz tamamlandı.
Evet.
Böyle daha çok video gelmesini istiyorsanız aşağıda yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Bu kadar emeğin üstüne beğenirseniz de size çok seviniriz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bye.
Bay bay.